Sizce marka nedir efendim?
Marka, bilinirlik, kalite, istikrar ve her şeyden önce düzen.
Marka Şehirler Zirvesi'nde en çok ilginizi çeken bölüm ve sizin için en yararlı olduğunu düşündüğünüz alan hangileridir?
Şimdi tabii bu zirvede sağ olsun arkadaşlar hakikaten güzel bir e, konuya değinmişler. E, biz bu konuyu aslında Avrupa Ticaret Odaları Kulübü ile işliyoruz. E, Avrupa Ticaret e, Odaları Kulübü yani Avrupa'nın önemli şehirlerinin Londra gibi, Paris gibi, Berlin gibi bu şehirlerin e, ticaret odalarıyla bir araya gelip oluşturduğumuz bir kulüp. İstanbul Ticaret Odası da bu kulübün Türkiye'den tek üyesi. E, altı ayda bir toplanıyor ve bu toplantılarda şehirlerimizi nasıl markalaştırırızı tartışıyoruz. Hem o şehirlerin hem ticari hem ek- ekonomik, kültürel açıdan sorunlarını tartışıyor hem de daha iyi marka haline nasıl getiririz? Ee, ve baktığımızda zaten dünyada örneklerine nasıl bir Paris Fransa'nın önünde, e, Viyana Avusturya'nın, Venedik, e, Roma İtalya'nın, e, keza New York A B D'nin, hatta İstanbul Türkiye'nin önünde nasıl geliyorsa bir anlamda şehirlerin markalaşma olma yolunda hakikaten çok ciddi adımlar attığını görmüş oluyoruz. Şehirler ülkenin önünde gidiyor. E, bu açıdan da bugünkü toplantıda hakikaten e, markaların, şey, şehirlerin ön plana çıkarılmasını çok doğru bir adım olarak buluyorum.